Arkadaşlar başkente direkt mandıradan sofraya Şahin abi sağ olsun getirmiş buraya. Harika böyle bir şuna bak. Evet. Organik salça, balık.
He.
Hep üretimi kendisi. Kendisinin mandırası var. Özellikle de bak bizim Yozgat'ın çanağı, Sorgun'un gerçekten Karaveli köyünün, Karaveli'nin köyünün görüyorsun tereyağı, manda tereyağı değil mi abi?
Kareveli kuyunun. Evet, camız yağı o da.
Evet dur Şahin abi. Burada farklı farklı peynirleri var.
Bir tane balımız kaldı.
Bir tane, bir tane balık aldı ama bu çemen farklı bir çemen arkadaşlar gerçekten. Güzel et suyuna yapılmış, harika, tertemiz, baharatı süper gibi baharatı. Yozgat'ın yöresel baharatı. Evet Şahin abi, şimdi sana veriyorum, uzatıyorum mikrofonu. Şuradan başlayalım Şahin abi.
Başlayalım.
Şahin abi kolay gelsin, bereketli olsun. Ne güzel bak seni gördüm ben daha neşelendim.
He, iyi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu çanak peyniri.
Bu çanak peyniri, bunu yazın e, peyniri güzelce kaynatırsın. Taze peynir yaparsın.
Evet.
Taze peynirini bu iki üç gün taşın altına koyursun, suyu gider.
Evet.
Suyu gittikten sonra bunlar çanaklara basarsın. Çanağa bastıktan sonra bir toprağa gömersin.
Evet.
Topraktan bir ay sonra çıkardın. Ağzı eksilir. Tekrar bunu ağzını tamamlarsın. Toprağa yatırırsın bunu.
Yatırız.
Evet.
Manda yoğurdu şey yağ.
Manda tereyağı da yayık yağ, e, yoğurt yağı. Yoğurdun yüzünü alırsın.
Evet.
Yayıkta yayarsın.
Çok güzel abi. Bu da koyun peyniri.
Bu da koyun peyniri, evet, suyunu atarsın.
Lezzeti farklı.
Evet. Bunu yirmi beş kilo çanaklara basarık. Suyu gider, çanaklardan çıkarırık geri tekrar toprağa basarık. O da aynısı.
Bu da aynı.
Evet. Bunları da bidonlara basarız.
Burada şey var.
O da salamur peyniri.
Evet. Salamur peyniri.
birer kilo dört ay oldu yapılalı. Tuzlu.
Bu peynirin değil mi?
Evet, tuzlu, e, onu suyunu alınca tuzsuz olur.
Salça direkt sen koyuyor.
Onlar da koyun salçası. Evet.
Heh.
Direkt.
Evet abi. Bunlar farklı salamura peyniri bunlar.
Bunlar da tuzsuz peynirimiz. Evet. Şöyle çökeleğimiz var Yozgat'ın. Sorgunun.
Evet.
Çemenimiz kendi, kendi kendimiz yapıyoruz bunu. Çemen harika. O da beş kilo, evet.
Koyun peyniri.
Öyle bizim Yozgat'ta beş kilo bidonlara basarlar. Kış çıkana kadar yerler onu.
Evet Şahin abi. Şahin abi şimdi sen şey, pardon Numan.
Numan ismim. Evet.
Numan abi şimdi vatandaş sana nasıl ulaşacak? Sen Sorgun'a Perşembe pazarlarına geliyorsun değil mi genelde?
Geliyorum, evet. Ben köydeyim. Merkezde de dükkanımız var Yozgat'ta.
Ha merkezde dükkanı var.
Şarküter üzerinde, un pazarında.
Un pazarında ha.
Evet. Ne isterlerse kargoyla gönderiyoruz.
Gönder yalnız abi.
Evet. Ta sıfır beş yüz kırk üç altı yüz seksen elli dört yetmiş dokuz.
Telefon numaranı söyle burada Numan abi. Tamam abi canım.
Peynir isteyen, tereyağı isteyen, camız yağı isteyen beni arasın.
Evet abi. Hı. Bal da kendi balım diyor.
Bal da kendimizin organik.
Abi de yumurta da getirmişsin sen oradan.
Yumurta, sen kendi tavukların var. Dört koliydi. İkisini köylümüze verdik. İki tane gelmeden bitti.
Of gelmeden bitti.
İki tane yumurtamız var.
Numan abi. Burada e, Yozgat'ın büyük köyleri programları oluyor.
Evet.
Aslında buraya bunu sen sen alıştırak, devamlı alıştırak buraya.
Sürekli ben arasında ben gelirim. Zaten Cahit e, beni durdurmuyor köyde.
Tamam abi ne güzel bir şey burada.
<laughs> Gelirim Allah izin verirse.
Gelir millet organik. Kahvaltıyı organikçe yaparız güzelce.
İnşallah, inşallah.
Bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Her zaman yanındayız abi. Teşekkür ederim.
Şinasi Başkanımızdan Allah razı olsun. Hepimizi bir araya topladı burada.
Ne güzel bir şey değil mi?
Ne güzel, hep köylerimizi burada görüyoruz yani.
İşte Sıla-i Rahim.
Evet, Sıla-i Rahim. Evet.
Arkadaşlar bu yayınımızda Allah izin verirse Akşam saat dokuzdan sonra seyredebilirsiniz. Numan abi telefonu bir daha vereyim. Sipariş
sıfır beş yüz kırk üç altı yüz seksen elli dört yetmiş dokuz.
Bu manda yoğurdunu ben kargoyla gönderirim değil mi?
Evet, manda tereyağı.
Manda tereyağı değil mi?
Evet. Ama harika bir yağ.
Değil mi?
Yani yedikten sonra kesin bayılın. Öyle bir yağ yani.
Hayır. Evet abi evet. Bal organik. Salça desen, salça desen öyle tereyağı.
Evet. Salça desen organik. Ha bir de camız yoğurdu getirdik Kamil.
Camız yoğurdu. Ha?
Arabamızda süzme camız yoğurdu.
Evet. Evet.
on kilo mu? on kilo kadar getirdik evet. Camız yoğurdundan. Organik.
Özel isteyene de sipariş yapıyor değil mi?
Yaparız evet. Allah izin verirse kurban olduğum Allah.
Tamam abi canım. Evet abi Numan abi de bu durum. Hayırlı olsun Numan abi.
Sağ